Şimdi bilgisayarım boşta sayılacak şekilde şöyle 40 derecelere kadar çıkıyor. Yani bir video oynatıldığı zaman bu şekilde oyunlarda bayağı ısınıyor. Çünkü içindeki termal macun çok dandik bir termal macun. Şimdi piyasada en uygun ve performanslı olan araştırdığım kadarıyla GD90, gördüğünüz gibi 4.8 watt bölü metre Kelvin. Silikon temelli termal macunların bir sınırı vardır arkadaşlar. Bunu temel alıp silikon temelli alın. Yani bu 4.8 GD900'ün 6.0'ı da var. Fakat belirli bir seviyenin üstüne çıkamaz bunlar. Silikon temelli çünkü. Üretim 2022. Şu an 2024'teyiz. Yani şöyle kutu içeriği tatmin edici. Yani performans olarak en ucuzu bu maalesef. mx4 ile yarışır çünkü tam performansta oyunda 85 derece mx4 ile aynı seviyede kalıyor. Araştırmalar birkaç aydır bayağı bir derin araştırma yaptım. Yani 85 derecede ekran kartımız kalıyor. Şu an benim ekran kartım kırmızı olan gördüğünüz gibi 37 derece. Yani basit oyunlarda neredeyse hiç ısınmıyor aslında ekran kartım. Sistemim çok güçlü, overclock bir sistem. 2.6 quad core AMD. Bunu 4.0'a kadar hatta daha yükseğe kadar çıkarabiliyorum. Güncel oyunları düşük çözünürlükte ekran kartı ancak kaldırabiliyor. HD 8 4850 ekran kartı hala oynatabiliyor. Şimdi bunu süreceğiz. Bakalım bir göreceğiz. Şu an boşta sayılır dediğim gibi. Şöyle 38 derece. Sarı olan işlemci, kırmızı olan ekran kartımız. Şu an bir video oynatıyorum, kendi videom. Bu şekilde 41 derece, yani yüksek. Bu sıcaklık yüksek. Yaz aylarında sadece bir video oynatırken 50-60 dereceleri çıkıyor. Şimdi bunu birlikte görelim. Bakayım kaç derece fark edecek. Şöyle kapağımızı açalım. Şurada ekstra soğutma var. Eğer bilgisayarınızda şöyle bir şey varsa bunu kesinlikle sökmeyin. Çünkü bu tünelden, bu boğazdan hava geçtiği zaman bir miktar soğuyor. O yüzden daha performanslı çalışır bilgisayarınız. Masaüstü için konuşuyorum tabi. Şimdi şöyle HD 4850 ekran kartım. Şu da 4 çekirdek işlemcim AMD. Ben AMD'ciyim arkadaşlar.
Yani sistemim çok eski aslında ama hala işlemcim 4.0'a çıkıyor. Gayet memnunum. Şurayı da Kuzey Köprüsü'nün termal macunu da değiştirmek gerek ama şimdi her yeri sökmek dert, onu yazın değiştiririm. RAM'lerim HyperX 1066. Yani şuradaki termal macunum kurumamış aslında. Sadece gereğinden fazla ısınıyor işlemcim. O yüzden değiştireceğiz. Şöyle soğutucumu söktüm. Vallahi pek de kurumamış diyemem. Kurumuş yani. Bir yıl oldu neredeyse. Bakın şu şekilde. İşlemcinizle oynamayın. Bacaklı bir işlemci bendeki. Bayağı da tozlanmış. Çünkü işlemcinin bacaklarını eğerseniz canınız sıkılabilir. O yüzden bunu buradan sökmenize gerek yok yani. Şöyle bir ıslak mendil. Fakat buranın kurumasını bekleyin veya direkt kurutun çünkü rutubet sıkıntılara yol açabilir. Bunlara dikkat ediyoruz. Şimdi şunu da temizleyeceğiz. Şimdi burada kullandığım termal macun 0.8 watt iletkenliği. Onu da göstereyim. Şöyle. Bunlar çok dandik. Yani dandik dediğim piyasadaki en ucuz termal macunlar. Bakın 10-15 yıl oldu hala kurumadı. Çok cıvık. 0.8'dir bunların iletkenliği. Şu piyasada en çok bulunan. Fakat ben GD900'ü deneyim dedim artık. Ama bunları basit işlerde kullanabilirsiniz. Mesela teyiplerin entegreleri soğutucuya bunlarla macunlayabilirsiniz. İş görür yani, sıkıntı yok. Oraya da illa yüksek performanslı bir şey koymanıza gerek yok. Ama bilgisayar ve ekran kartlarında mecburen Şimdi merak edenler için şöyle detaylı göstereyim, bakın bilginiz olsun. 200 derece diyor, 4.8 watt bölü metre Kelvin'dir arkadaşlar bunun okunuşu. 2022, fakat bunlarda sıkıntı yok. Raf ömrü 2 yıl diyor bakın burada. Şu shelf life, ama bunda endişe etmenize gerek yok. Termal macunlar kapalı iken kurumaz. Yani uzun yıllar kullanabilirsiniz. Kapalı olduğu sürece. Bu şekilde de gd900. Kendi sitesi yok, mecburen internette <clears throat> satan birinden alıyoruz. Şimdi şöyle. Yani benim güç kaynağım PFC'li. Onu ben yaptım. 500 watt 600 watt'tan daha fazla diye tahmin ediyorum. Şimdi şuraya şu şekilde sürüyoruz. Yani bunu abartmanıza gerek yok. Bakın yoğunluğu da çok iyi. Tabii şöyle çıkması biraz dert. Şunu biraz geriye çekiyoruz. Ucunu da silip temiz bir şekilde kullanıyoruz. Bunu soğutucuyu direkt üstüne koysanız da olur ama şöyle biraz yayalım bakayım. Yapışkanlığı gayet güzel aslında. Yani bunu yaymak da dert. Az mı oldu? Şöyle biraz daha sürdüm. Biraz az geldi. Aslında normalde ben direkt soğutucuyu üstüne koyuyorum da. Fakat şimdi bu şekilde bir yayayım dedim. Normalde soğutucu zaten bunu üzerine yayacaktır. Şöyle biraz her yere gelsin. Soğutucu bunun üstüne oturunca her yere düzgün bir şekilde yayacaktır. Gördüğünüz gibi önemli olan zaten ısıl iletkenlik. Bakalım ne kadar fark edecek. Şu kalanı da sürüyoruz. Soğutucuyu oturtturmak dert. Kayacak bir şey olacak.
Şu şekilde. Şimdi Kuzey Köprüsü çok ısındığı için ben şöyle bir fan koyuyorum. Bu yüzden bilgisayarım uzun ömürlü oluyor. Yani uzun yıllardır sorunsuz çalışıyor. Unutmuyoruz fan. Evet, bu şekilde de sabitledim. Şimdi çalıştıralım. Şu an boşta arkadaşlar. Bakın. İşlemci 26, ekran kartı 34. Bakalım bir şeyler açayım. Yani şu an ilk baştaki videomun aynısı açık. Bakın. Isı bir 5 derece fark etti. 39'du. Yük altında tabii daha önemli. Oyuna girdiğinizde yük altında bu daha önemli. Şu an 34. Yani termal macun fena değil. Kullanılabilir. Yük altında kendini daha iyi belli eder. Şu an ağır bir oyunum yok açıkçası. O yüzden bu şekilde GD900'ü kullanabilirsiniz. Bir 4-5 derece fark etti gördüğünüz gibi. Yani çözünürlüğü arttırsak da sanırım. Bunda da 720'ymiş. Yani iş görür. Ekran kartım fanı hızlandığı için şu an değiştirmeyeceğim termal macununu. Yaza girerken ona da bir işlem uygulayacağım. Şimdi şu kapağını da kapattım. Bakın işlemci 33'e düşüyor. Yani termal macun gayet başarılı. O şekilde de hava tüneli işlemcinin soğumasını sağlıyor. Aklınızda bulunsun.